Herkese merhabalar. Bu hafta size İzmir'deki körüklü Ikarus'tan bahsedeceğim. İzmir'e bir dilekçe yazmıştık. Dilekçemize cevap geldi. Bizleri ağırlamak istediklerini söylediler. Biz de Sefa ile beraber İzmir'deki körüklü Ikarus'u görmeye gittik. Bu İzmir'deki Ikarus olayı nasıl başladı? İlk videonun altında bir yorumda İzmir'de bir Ikarus gördüklerini yazmışlar. Biz de bu olayı biraz araştırdık. Öğrendik ki İzmir'de bir Ikarus var ama fotoğrafı, videosu hiçbir şey yok. Biz de Sefa ile beraber yine en büyük gücümüz dilekçeye sarıldık. Bir dilekçe yazdık. O dilekçeyi de buradan size göstereceğim. Elinizde bir Ikarus otobüs varmış. Gelip görebilir miyiz? Bir de elinizde Ikarus otobüs olduğuna göre elinizde Ikarus'un parçaları da var mı diye yazdık. Dilekçemize cevap geldi. Ellerinde Ikarus parçası yokmuş. Ancak otobüsü gelip görebileceğimizi söylediler. Biz de Sefa ile beraber İzmir'e gittik. İzmir'deki Ikarus'u yakından inceledik. Şehir merkezinde bir otobüs garajının içinde, etrafı normal otobüslerle dolmuş, kapıları açık. Garaj amiri bize eşlik etti. Otobüsü gezdirdi. Otobüsle ilgili detaylı fotoğrafları ve videoları da size göstereceğiz. Otobüsü zamanında bir müzenin içinde sergilemişler uzunca bir süre. Otobüsün içinde tanıtım kartı falan var. Şu an ne olacağı belli değil. Gelecekte ne yapacaklarını sorduk. Pek fikir sahibi değiller. Olur ya siz de günün birinde ihaleyle bu otobüsü satışa çıkarır mısınız diye sorduk. İzmir Büyükşehir Belediyesi hiç ihale ile otobüs satmamış. Otobüsler ömrünü doldurduğunda Makine Kimya Enstitüsü'ne gönderiyorlarmış. Bu otobüsle ilgili de satış düşünmüyorlar. Bizlerin tahmini birkaç yıl daha orada durursa, açık havada çünkü, çok fazla yıpranacakmış gibi duruyor. İzmir'deki nemi biliyorsunuz. Nem var, sıcak, kapılar açık. Yıpranması için bütün sebepler oluşmuş durumda. Otobüsün orijinalliğine gelirsek, İstanbul'daki Ikarus da biliyorsunuz çok orijinal toplanamamış. İzmir'deki Ikarus'un da dikkatimi çeken birkaç parçası var. Direksiyonu, farklı bir direksiyon.
Koltukları, içindeki koltuklar farklı koltuklar. Arka farıyla ilgili sanki bize orijinal değilmiş gibi geldi. Vites topuzunu göstereceğiz. Vites topuzu da orijinal Ikarus vites topuzu değil. Otobüsün içinde ilgimizi çeken bir nokta da otobüsün vites geçişlerini gösteren küçük bir resim mi dersiniz artık ne dersiniz bilmiyorum. Bizim de işimize yaradı bu. Biz çünkü bu Ikarus'un viteslerini biraz deneme yanılma yöntemiyle bulduk. Hatta artık iş şeye döndü yani. Hangi viteste gidiyorsa ona göre yükseltip <laughs> devam etmeye başladık. Ama o resim bize bayağı bir yardımcı oldu. Artık biliyoruz birinci vites nerede, ikinci vites nerede, üçüncü vites nerede. O resim sayesinde bunu da öğrenmiş olduk. Bir konu daha var. İzmir'deki Ikarus'un özelliğini bilenler bilir. Kapıları. Yani ön kapı ile orta kapı arasında sadece bir cam var. Sonra jantlarının sarı oluşu. Otobüsün önünde bir Ikarus yazısı bile yok. Sağ dikiz aynası yok. Otobüste biraz eksikler var yani. Ben açıkçası akıbetine biraz üzüldüm. Gelecekte değerlendirsinler isterdim. Bu revize ettikleri otobüsleri keşke uzun yıllar sergileyebilseler. Konuştuğumuz zaman onlara da hak vermiyor değiliz. Avrupa'da sergilenen Ikaruslar var. Onların da birkaç örneğini size göstereceğim. Bizde nedense otobüsler revize ediliyor ama sonra akıbetiyle ilgili sorunlar oluşuyor. Gördüğüm o ki şu an Türkiye'de İstanbul'un elinde solo bir Ikarus var. Körüklü olarak Türkiye'de bir tane Ikarus var. O da İzmir'in elinde. Ama şu an çok iyi durumda değil. Garajın içi çok kalabalık. Çok net fotoğraflar, çok istediğimiz açılardan fotoğraflar çekemedik. Ama sizler için güzel bir video çektik. Detaylı inceleme diyebiliriz. Gelin o videoyu bir izleyelim.
Ellerinde başka Ikarus var mı diye sorduk. Ellerinde başka bir Ikarus yokmuş. Ikarus parçası sorduk. Garajın içinde, dilekçede yok dediler ama garajın içinde acaba bir tabela bile bulabilir miyiz? Ikarus parçası da yokmuş. Sağ olsunlar bizi otobüsün içinde gezdirdiler. Otobüsü gösterdiler. Fotoğraf çektik, video çektik. Sonra da döndük, geldik. Bu hafta da İzmir'deki Ikarus'tan bahsetmiş olalım. İstanbul'daki Ikarus'u gidip görmeye çabalıyoruz. Onun için de bir dilekçe hazırladık. Dilekçe konusundan size bahsetmiştik. Dilekçe güzel bir vatandaşlık hakkı. <clears throat> Kurumları yormadan, kurumları zor duruma sokmadan bir vatandaş olarak isteyebileceğimiz şeyleri dilekçe yoluyla istiyoruz. Sağ olsunlar, onlar da güzel dönüşler yapıyorlar. İzmir'de bir de makine kimya endüstrisinin Ali Ağa geri dönüşüm tesislerini gezmeye gittik. Ankara'daki gibi bir ortam değildi. Biliyorsunuz Ankara'da otobüslerden dağlar oluşmuştu. İzmir'de böyle bir ortam yok. Daha küçük bir yer. Zaten Ankara'daki yer en büyük yermiş. İzmir'deki yer ortanca yermiş. Bir de Kocaeli'de varmış. Orası çok daha küçükmüş. O yüzden Kocaeli'ne gitmeyi istemiyoruz. Bizim elimizdeki dilekçeyle 3 tesisi de gezebileceğimizi söylemişlerdi. Ancak biz Kocaeli'dekine gitmeyeceğiz. İzmir'dekinin içinde de güzel araçlar vardı. Biraz hızlı bir ziyaret oldu. Ve çok soğuktu, çok üşüdük açıkçası. Çok uzun süre kalamadık orada. İçinde çok güzel kamu araçları var. Bazılarını gördüğünüzde keşke bunlar çöpe gitmeseymiş diyorsunuz. Ama kamunun da böyle bir işleyişi var. Araçlar ömürleri dolduğu zaman bir şekilde elden çıkarılıyor. Yenileri alınıyor. O konuyla ilgili çok yorum yapmak istemiyorum ama bazıları çok değerli. Keşke elden çıkmasaymış dediğimiz oluyor yani. Yurt dışından alınan araçlar, hiç kimsenin elinde olmayan araçlar. <clears throat> İnsan gördüğü zaman bir etkileniyor yani. Bu haftalık İzmir videosunda anlatacaklarımız bu kadar. Haftaya Adana'da 50 tane Ikarus. Bundan bahsedeceğiz. Detaylarını size anlatacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.